Rüzgar şarkısı. Anne, anne rüzgar şarkısı söyleyelim mi?
Rüzgar şarkısı mı? Sen söylemek ister misin?
Evet anne, söyleyelim.
Beraber mi söyleyelim?
Evet anne, beraber söyleyelim.
Tamam, hadi söyleyelim.
Rüzgar esiyor.
Yukarıdan Vu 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 vu.
Rüzgar aşağıdan esiyor.
Vu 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 vu. Rüzgarın sesini duydun mu? Duydun mu?
Duydun mu?
Şemsiyeler uçuyor. Vu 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 vu. Yağmurluğumuzu giyelim. Vu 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 vu. Çizmelerimizi giyelim. Vu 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 vu. Su birikintilerinde gezelim. Şıp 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 şap şap şap. Yağmurluğumuzu giyelim. Vu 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 vu. Rüzgarın sesini duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Şemsiyeler uçuyor. Vu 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 vu.
Arkadaşlar ben su birikintilerinde zıplamayı çok severim. Montumu giyip çizmemi giyip dışarı çıkıyorum. Arkadaşlar görüşürüz, güle güle.
Yamanlar Evi etkinliklerini Facebook sayfamızdan indirmeyi unutmayın. Görüşürüz.